Evet, bugün akışkanlar konusunu, akışkan basıncını işlememiştik. Akışkan basıncını işleyeceğiz. Bakın buradaki akışkanımız oranına bakalım. Saniyede beş bin libre, litre e, arttırabilirim. Daha çok e, saniyede daha fazla geçiyor gördüğünüz gibi. Sıvının öz kütlesi şu anda su, metreküp başına bir kilogram ağırlığındaki ya da bir gram bölü santimetre küp olarak bildiğiniz. Bal yaparsanız daha yoğun bir e, bin dört yüz yirmi bir nokta dört zeytinyağı, benzin tarzı daha e, az yoğunluklu geçiyor. Burada su için yapalım. Havada bir akışkan biliyorsunuz. Bakın burada mesela daralttığımızda arkadan moleküller geldiği için buradan hızlı geçmek zorundalar. Dolayısıyla hızları artıyor. Bakın buradaki şu maviyle gösterilen hız vektörü altı nokta bir metre bölü saniye hızları bu iken burada bir buçuk metre. Bakın burada bir buçuk gelen burada altı nokta üç geliyor. Basıncını ölçersek de burada basınç barometremiz var. Burada yüz otuz bir kilopaskalken burada yüz on beş kilopaskal'a geliyor. Bakın biri yüz otuz bir, biri yüz on dört kilopascal. Yani yüz otuz birden yüz on dörde düştü. Basıncı azaldı. Biraz daha hatta e, daraltayım. Bu hareket etmiyor. Bu da maksimum olmuş anladığım kadarıyla. Bakın burada da e, hızı iyice altı nokta üç, basıncımız yüz ikiye düştü. Burada bir buçuktu hızım. Burada hızım bir kez daha bakalım altı nokta üç. Burada yüz iki paskalken burada tabii hızlanan moleküller burada biraz önce yüz otuz beşi biliyorum. Şimdi olamadı. Bunu da böyle hızlandırabilirsiniz. Metrik sistemde ölçüm aldık. Burada bizim e, akışkanlarla ilgili dikkatinizi çekmek istediğimiz nedir? E, hızın e, akışkanın kesit alanına bağlı olarak değiştiği, bakın basıncın hızın fazla olduğu yerde daha yüksek olduğunu bilmeniz. Bakın hız beş nokta iki iken basınç daha düşük yüz yirmi bir nokta iki yüz altmış dört kilopascal. Hızınız iki nokta yediye düştüğünde basıncınız yüz otuz altı oluyor. Hız düşükken basınç fazla. E, basınç e, hızın arttığı yerde ise basınç düşüyor. Onu görmüş oluyorsunuz. yüz on iki paskala düşmüş oldu. Şimdi bunlarla ilgili formüllerimizi inceleyelim.
Evet, şimdi Bernoulli denkleminin çıkarılışına gelelim. Biraz önce deneyi yaptık, gördük. E, moleküller e, buradan buraya gelirken burada daha çok toplanıyorlardı. Burada daha az molekül oluyordu, basınç düşüyordu. Hızla geçiyorlardı. Çünkü arkadan gelen bunu aslında ittiriyor. Yani aynı sürede aynı madde miktarının bu kesit alanlarından geçmesi lazım. Yani bu bölgelerden aynı sürede geçmesi için bunun hızlıca e, buradan geçmesi, burada biraz daha yavaş. O yüzden kesit alan, alanlarını en büyüğü A bir, sonra A üç, sonra A iki idi. Hızlar ise en hızlı V ikide, sonra V üç ve V bir'de. Buna göre basınçları da hatırlarsanız hızlarla basınçlar da ters orantılıydı. P iki, P üç, P bir. Çünkü hızlı olan yerde az molekül, e, yavaş olan yerde daha çok molekül vardı. Orada toplanıyordu moleküller. Şimdi bu deney bilgimizde. Şimdi buna göre Bernoulli denklemini nasıl çıkarmış ona bakalım. Burası yer. Bir boru maviyle çizdiğim kesit alanı buradan buraya moleküller geliyor. Enerji korunumunu kullanacağız. Çünkü enerji buradan giren enerji buradan giren enerji eşittir diyerek enerji korunumuyla başlayarak basınçları bulacağım. Statik ve dinamik basınç diyeceğim bunlara da. Şimdi buradan bir P bir basıncı etki ediyor. Moleküllerin basıncı var A bir yüzeyine. Ve burada da moleküllerin basıncı P iki kadar oluyor. Şimdi e, bu basıncı enerjinin korumundan çıkarıyorum. Burada neler korunuyor? Bir kere kütleler korunuyor. Belirli bir sürede, T sürede burada geçen, mesela X bir yolunu alıyor moleküller. Burada T sürede. Burada ise aynı moleküller aynı madde miktarının geçmesi için aynı T sürede X iki yolunu alıyorlar. Daha çok yol alıyorlar yani. Burada değişmeyen neler oluyor? Süre. T bir, T iki süreleri eşit oluyor. Madde miktarı birinci kesit alanı ve ikinci kesit alanında geçmesi gereken madde miktarı da eşit olmak zorunda. Aynı şekilde e, enerjiler de E bir ve E iki eşit olmalı. Buna göre yazacak olursak E bir ve E iki birinci durumda burada bir iş yapılıyor. Basınçtan dolayı burada bir iş var. Omega bir. Yerden yüksek olduğu için moleküller potansiyel enerjisi var. Kinetik enerjisi var hareketlerinden dolayı. Aynı şey diğer Kesit alanı için geçerli. Peki W ne? W biliyorsunuz F çarpı X demek. Peki buradaki F nedir? Buradaki F'imiz şu yüzey alanına etki eden basınçtan kaynaklanmaktadır aslında. Şimdi ben burada eğer bu formülü A ile çarpıp A'ya bölersem bir şey değişmez değil mi? Götürür birbirini. O zaman bu böyle kalsaydı, yani burası X, bu da A olsaydı. Aslında burası X A, cismin şu ıı, hareket eden moleküllerin neleri olacaktı? Madde miktarına temel teşkil eden hacimleri olacaktı. F bölü A'da tanım olarak neye eşitti? Birim alana etki eden kuvvet basınca. Şimdi o zaman buraya ben P bir çarpı V bir hacmi diyeceğim. Ama bunlar aynı madde olduklarına, yani öz kütleleri aynı olduğuna göre buradan geçen madde D ise kütleleri de aynı e, sürede aynı madde miktarı geçecekse bunların aslında hacimleri de birbirlerine nedir? Eşittir. O zaman burada W biri yazarken P bir çarpı V diyeceğim. V bir e, R hepsi eşit olacağı için V diyeceğim. Devam ediyorum. E, P bir moleküllerin potansiyel enerjileri M G çarpı H bir, bir bölü iki M V birin karesi. Bakın V birler ve H birleri farklı alıyorum ama kütleleri M bir M iki diye almayacağım. M diye alıyorum. Burada M bir yazmadım. Buraya gelelim. P iki çarpı V hacimler eşitti. M G H iki bir bölü iki M V ikinin karesi. Şimdi V'lerden kurtulmanın fizikte böyle bir mantık var. Ee, en sade formülü elde etmeye çalışıyorum. Şimdi bakıyorum, kütle diyorum. Ne demekti? M. M D çarpı V demekti. M D çarpı V ise ben M'leri D V diye yazabilirim. Yazalım. D çarpı V G H bir bir bölü iki D çarpı aynı madde olduğu için ve aynı hacimde geçtikleri için böyle diyebiliyorum rahatlıkla. Biraz uzamış gibi oldu. Buradaki küçük V ile büyük V'yi karıştırmıyorum. Küçük V'ler hızlar, büyük V'ler ise hacimler. Şimdi bakın her e, şeyin işlem D çarpı V hepsinde V var. Yani V parantezine rahatlıkla alabilirim. Hepsinde ortak olduğu için bu V çarpım halindeki V birbirini götürecek. O zaman ne kalıyor elimde denklem olarak? P bir D G H bir artı bir bölü iki D V bir kare P iki D G H iki artı bir bölü iki D V kare. Şimdi buradan D'leri bazı kitaplarda D yerine yoğunluğu, D öz kütlesi biliyorsunuz M eşittir D V'den yazdık şurada. Öz kütle hacim, kütle öz kütle çarpı hacimdir. Bu D'leri rho yazıyorlar. Yani aynı formülü siz başka bir kitapta rho G H bir diye göreceksiniz. Buradaki G yer çekimi ivmesi, M G H'ın H'ı biliyorsunuz yükseklik. O zaman burada şunu e, düşüneceğiz. Bizim bu denklemimiz eşit dediğimize göre burası basınçsa burası da ne oldu artık? Daha önce potansiyel enerjiydi. Burası da enerjiydi. Şuralar jüldü. Her birinin birimi burada jüldü ama şu andan itibaren siz bunu aynı şeye böldüğünüzde bunların her biriminin birimi bir basınç birimi çıkacak. Yani bunlar aslında birer artık basınç oldu. Basıncın birimi neydi biliyorsunuz? Newton bölü saniye, pardon Newton bölü metre kare, basıncın formülünden F bölü S'den. Newton neydi? F eşittir M A'dan kilogram, A'mız ivme metre bölü saniye kare, bir bölü metre kare. Buradan basınç birimimiz Pascal, kilogram, bununla bu gider, metre saniye kare gelir. Şimdi mesela D G H'ın gerçekten basınç olduğunu bulabiliyor muyum? Bakalım. D'miz öz kütle. Yani D öz kütle ise M bölü V'dir. Kilogram bölü santimetre küp gelir D'miz. G'miz kilogram bölü özdür metre küp gelir. G'miz ivmedir. Metre bölü saniye kare gelir. H'ımız yine metredir. Yükseklik olduğu için. Bakın bununla bu şuradaki metre kareye götürür. Burası ne kalır? Kilogram metre saniye kare kalır. Aynı şeyi burası için yapabilirim. D V kare için yapıyorum. İzleyin. D öz kütle olduğuna göre öz kütle neydi? M bölü V'ydi. M kütleydi kilogram. Hacim birimi metre küp. V hızdı. Hızın karesini alacağım. Hız metre bölü saniye. Birim zamanda alınan yol metre bölü saniyenin karesinden. Buradaki metre kare buradaki e, metre küpün karesini götürecek. Sadece metre kalacak. Kilogram metre saniye kare. Yani hacimle başladığım olaya neyle bitirmiş oldum? Basınçla bitirmiş oldum. Burada peki bu basınçlara ne tür basınç diyoruz? Bunların biri statik, biri dinamik basınç. Statik basınç potansiyel enerjilerinden gelen, durgun hallerinden kaynaklanan basınç. Kinetik basınç ise hareketlerinden kaynaklanan basınç. Yani formülü bir kez daha Bernoulli denklemi yazarsam P bir M G H potansiyel enerjiydi. Bu ne oldu? D G H artı bir bölü iki M V kareydi. bir bölü iki D V kare ya da ne demiştik? P bir Rho G H bir bölü iki Rho V kare diyebilirim. Burada Rho G H statik basınç, basınç biriminin olduğunu söyledik. Bu ise kinetik basınç. Şimdi bir şeyi bir kağıdı üflediğinizde, şuradan üflediğinizde veya ben şöyle üfleyeyim, yukarı kalktığını görürsünüz kağıdın. Çünkü siz buradaki moleküllerin basan, atmosferin basan moleküllerin ağırlığını süpürdünüz, attınız. Ağırlık düşünce alttaki basınç daha fazla geldi. Üsttekini azalttığınız için bu ne yapıyor? Kalkıyor. Aslında siz hangisini süpürdünüz buradan? Hangi basıncı düşürdünüz veya statik basıncı düşürdünüz. Ama karşıdaki bir kağıt olsaydı, karşıda üflenen, e, ben böyle bir kağıda üfleseydim, birini kaldırırken birini de ileriye doğru itecekti. Bu kağıt e, itti, gitti, öbürü de şöyle yani. Üflediğiniz an kağıdınızda birinde düz kağıdın yukarı kalktığını, karşısında duran kağıdın da şu tarafa doğru böyle açıldığını görüyorsunuz. Çünkü bu, bu tarafa doğru giden moleküllerin hareketi doğrultusunda hızlarından kaynaklanan, moleküllerin hızlarından kaynaklanan basınca P kinetik bir bölü iki rho V kare diyoruz. Diğer moleküllerin siz üflediğinizde bu kağıdın havalanmasının sebebi neydi? Şöyle düşünün kağıdı. Havalanmasının sebebi buradan molekülleri iter, iterken şuradaki yolu uzattınız aslında. Ee, ve buradaki basınç ne yaptı? Düştü. Şimdi e, Bernoulli denkleminin bir öncekinde hatırlat, hatırlayın. Aynı madde geçmeliydi aynı sürede. Yani siz üflediğinizde buradan da buradan da eşit sürede e, moleküller geçmek zorunda. Ama bunun yolu kısa, bunun yolu uzun. Uzun olan tarafta ne oluyor? Hız e, artması lazım. Hız artarsa uzun yolu aynı sürede alması için hızın artması gerekiyor. Üst tarafta hız artınca basınç ne yapıyor? P statik basınç ama hangi basınç bu? Statik basınç düşüyor. Hızınız üst tarafta arttı, statik basıncınız düştü. Kinetik basıncınız da ne yapar?
Artar. Bunların hepsi bu ilk durum ile son durumun birbirine eşit çıktığını görmüştük. Yani P bir, bunun devamında da biliyorsunuz H bir V bir de D G H iki bir bölü iki D V iki kare. Bu bize şunu söylüyor. Birinci ve ikinci durumda bunların birbirine eşit çıkması, bunların birbirine, e, bu toplamın statik artı dinamik basıncın toplamının değişmediğini gösteriyor. Bu atmosfer basıncı, statik basınç, dinamik basınç, kinetik basınç dediğim şeyi dinamik basınç diye düzeltiyorum. Kinetik enerjiden geliyor. Bunun adı dinamik basınç. O zaman şöyle diyebiliriz. E, statik artı dinamik basınç, atmosfer basıncı, e, oradaki atmosfer basıncı demeyelim artık, e, akışkanın hızından kaynaklanan yanlış bir ifade kullanmayayım. Diğerini ne yapacak? Eşit olacak. Yani bu ifade her zaman sabit olacak. İşte uçakların havalanmasının sebebi de bu. Uçak kanadı profilinde mantık aynı şekilde işliyor. Pilot yönlendirme olarak sadece kanatları yönlendirir biliyorsunuz. Bu tarafa doğru giderken rüzgar, kanat profili özellikle böyle, böyle yapıyorlar. Biraz önce burada anlattığım şekilde rüzgar, siz bu tarafa hızlandığınızda moleküller, rüzgarın yani hava molekülleri bu şekilde gidiyor. Burada yol uzun, X uzun, yüksek. Aynı sürede gitmeli. Burada yol kısa. O zaman hızı ne olmalı? Artmalı. Aynı sürede çıkabilmesi için burada hız düşer. Hızın düştüğü yerde basınç artar. Hangi basınç? S dedim, statik basınç artar. Burada ise statik basınç tam tersine düşer. O yüzden alttaki basınç üstteki basıncı ne yapacaktır? E, yenecektir ve uçağımız rüzgarın e, karşıdan gelmesi ve basınçların, statik basınçların farklı sebebiyle havalanacaktır. Ama dinamik basınç, unutmayın, bunun karşısında başka bir şey olsaydı, buradaki dinamik, bundan kaynaklanan dinamik basınç hız düştüğü için azdır. Üstteki de üstündeki e, kanadın üst kısmındaki dinamik basınç ise hızı arttığı için fazladır. Bununla ilgili soruları da daha sonra çözeceğiz.